İzmir'de açılışı yapılan merkezde Apara'nın sorularını yanıtladı Sabancı Holding CEO'su Cenk Alper.
Teknoloji ve Etki Merkezi'nin açılışını yaptınız. Tabii birçok ilde açmayı da planlıyorsunuz bu arada. Merkez özellikle ülkenin genç beyinlerine nasıl bir katkı sağlayacak efendim?
Efendim, üç tane amacımız var. Türkiye'ye yeni liderler yetiştirmek, sanayide çalışabilecek teknoloji liderleri yetiştirmek. İkincisi Türkiye'ye girişimciler yetiştirmek. Bu merkezlerden kendi girişimlerini yapan arkadaşlarımızın şirketlerini kurup büyümesini istiyoruz. Üçüncüsü de araştırmacılar yetiştirmek. Bu araştırmacılar üniversitelerimizde olabilir. Türkiye'deki her Ar-Ge merkezinde olabilir. En büyük katkımız bu olacaktır diye düşünüyorum.
Ülkeye nasıl bir katkı sunacak efendim?
Efendim, dünya şu anda çok ciddi yetenek savaşları içerisinde. Dünyadaki en büyük yatırım aslında yeteneklere yapılan yatırım. Biliyorsunuz özellikle yapay zeka ile, dijitalleşmeyle, enerji teknolojileriyle, malzeme teknolojilerinde en önemli varlık, en önemli kıymet beyin. Dolayısıyla TÜİK verilerinden de bilindiği gibi geçen sene 329 bin gencimiz maalesef ihraç etmişiz yurt dışındaki diğer ülkelere. Biz onları ihraç etmek değil, onların yarattığı ürünleri, hizmetleri, teknolojileri ihraç etmek istiyoruz. Burada kalsınlar, ülkemize bu değerleri burada yaratsınlar. Onların yarattığı ürünler, hizmetler yurt dışına ihraç olsun istiyoruz. Yurt dışına giderlerken tek yönlü bilet almasınlar, gitsinler orada eğitimlerini, master doktoralarını yapsınlar, gerekiyorsa oradaki şirketlerde çalışsınlar ama geri gelsinler, bu topraklara daha fazla hizmet etsinler istiyoruz.
Efendim sizi bulmuşken ekonomiye dair soru da sormak isterim. Özellikle
Bugün almayalım gündemimize ya.
efendim çok kısa soracağım. Tabii Sabancı Grubu 14 ülkede 60 binden fazla kişiye istihdam sağlıyor. Yılın ilk 9 ayı nasıl geçti efendim?
6 aylık sonuçlarımızı açıkladık. İyi bir programla şu anda ülkemiz tekrar bir toparlanma içerisinde. Biz de Sabancı Holding olarak bu toparlanmaya elimizden geldiğince destek vermek istiyoruz.